Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir diş hekimi konuğum var. Kağıtlarınızı, kalemlerinizi alın, geçin ekranın karşısına. Belki sizle ilgili bir şey vardır. Onları not edersiniz, diş hekiminize sorarsınız ya da bir diş hekimine gidersiniz. Ya da Özge Hanım'ı ziyaret edersiniz. Çünkü kendisi İzmir'de, onunla ilgili, onunla konuşursunuz. Sağlık probleminizi ona anlatırsınız. Özge Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İzmir'den geldiniz galiba.
Evet, doğrudur.
Doğru mu? İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
İzmir'de yaşıyorum.
Peki bize kendinizi bir anlatın. Bu hekim olma serüveni nereden nereye doğru evrildi? Yani mesela çocukken hekim olmayı düşünüyor muydunuz? Yani çocuklar derler ya, doktor olmak istiyorum.
Şöyle baştan başlayayım.
Ben de doktor olmak istiyordum ama sonra gazeteci oldum.
Evet. Şöyle kendimi tanıtayım. Ben diş hekimi Özge Türkay.
Evet.
28 yaşındayım. 2016 yılında Cumhuriyet Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. 4 yıldır da bu mesleği yapmaktayım. Çocukluğumdan beri istiyor muydum? Şöyle, yani küçükken böyle ince işlere çok meraklıydım. Böyle işte puzzle parçalarını birleştirmeyi falan çok seviyordum. İşte 6 yaşlarındayken 500 parçalı puzzle'ları yapıyordum. Böyle kimsenin hani uğraşmak istemeyeceği böyle ince işler, detay işlerle falan uğraşmayı seviyorum. Lisede de Fen Lisesi'ni kazanmıştım. Fen Lisesi'nde de genelde bir sağlık sektörüne yönelme oluyor. Oradaki ince işlere merakımla böyle sağlık sektörü birleşince yolum diş hekimliğiyle kesişmiş oldu.
Mesela diş hekimi değildi, başka bir hekim, başka bir doktor olmak ister miydiniz?
Yani olabilir. Şöyle estetikle ilgili bir şeyler düşünüyordum.
Mesela niye cerrah olmadınız mesela? Cerrahiyi de seçebilirdiniz.
Yani daha çok böyle estetik dediğim gibi ince işlere merakım vardı. Yani bu şekilde serüven bu şekilde ilerledi. Yani şu anda da evet mesleğimden memnunum.
Öyle ilerledi.
Severek yapıyorum.
Peki bu pandemi döneminde insanlar bazı sıkıntılar yaşadı. Mesela hastanelere gidemediler, diş hekimleri çok müdahale edemediler. Mesela sokağa çıkma kısıtlamaları oldu biliyorsunuz. Şimdi acil bir durum olduğu zaman diyelim ki dişi apse yapmış ya da ona bakılması lazım öncelikle ya da dolgusu düşmüş ya da köprüsü parçalanmış. O dönemde ne yaptınız?
Şöyle sokağa çıkma yasağı olduğunda zaten biz izin kağıdı yazabiliyorduk hastalara. Kendi TC kimlik numarasıyla birlikte onlara bir izin kağıdı yazıyoruz. Onlar sokağa çıkma izinli, yani sokağa çıkma yasağı olduğunda izinli olmuş oluyorlar. Böylelikle hani seyahat izinleri olmuş oluyor. Bunu işte herhangi bir yetkili sorduğunda gösterdiği zaman o konuda izinli olmuş oluyorlardı. Zaten biz acil müdahaleleri yapabildik bu dönemde.
Onun dışında zaten bizim hastalardan istediğimiz aslında çok acil duruma gelmeden rutin kontrollerini yapmaları. Çünkü rutin kontroller bizde çok önemli. Yani çocukluk yaşlarından itibaren
Yani dişinde problem olanlar açısından mı, sağlıklı olanlar açısından mı?
sağlıklı olanlar açısından da 6 ayda bir kontrol öneriyoruz. Çünkü hasta bir problem olduğunu görmüyor, göremiyor. Zaten hani görmesi de gerekmiyor. Hani bunu bilen birisi var, ona gidip hani bir kontrol eder misin, bakar mısın şeklinde bir muayeneden geçmesi gerekiyor. Hani işler ağrı aşamasına gelmeden, o kadar ilerlemeden rutin kontrollerimizi olursak aslında bu kadar sıkıntılı süreçlerden geçmeyeceğiz yani.
Peki toplum olarak biz diş sağlığına önem veren bir toplum muyuz?
Ya şöyle, kesinlikle değiliz.
Yani alışkanlıklarımız var mı diş sağlığına yönelik? Temizlik, diş temizlemesine ilişkin, yani ağız sağlığına ilişkin alışkanlıklarımız var mı toplum olarak?
Şöyle, yapılan araştırmalarda Türkiye'de iki fırça bir kişiye düşüyor. Yani hani bir kişiye bir fırça bile düşmüyor evlerin oranına göre. Hani bu yüzden bazı evlerde hiç diş fırçası bile yok. Hani
Ama yokluktan değil, almadığı için yok.
tabii yani bilinçsizlikten, tabii bilgisizlikten.
Yok, diş fırçaları pahalı değil.
O bakımdan insanları bilgilendirmek, hani dental hijyeni için yönlendirmek çok önemli. Mesela özellikle bu dönemde nasıl ki kişisel hijyen kuralları çok önem kazandı. Yani aslında normalde yapmamız gereken şeyleri bile şu an yeni hatırladık. Hani bir yere dokunduktan sonra elimizi yıkamak, sokaktan gelince elimizi yıkamak, yemekten sonra elimizi yıkamak gibi ya da yemekten önce ellerimizi yıkamak gibi.
El yıkamayı hatırladık ve öğrendik değil mi?
Aynen o şekilde. Aslında kişisel hijyenimiz gibi dental hijyenimiz de var. Yani diş hijyeninden de biz sorumluyuz ve kendimize bakmamız gerekiyor. Çünkü yani bakım yapılmayan şey çürür ve ölmeye mahkumdur.
Ölmeye mahkumdur, evet.
Yani bu eşyalarda da bu şekilde. Mesela nasıl ki arabalarımızın rutin bakımları var. İşte 6 ayda bir veya belirli kilometrelerde bir bakımları oluyor.
Tabii. 10 bin bakımı, 50 bin bakımı, 100 bin bakımı tabii.
Aynen 10.000 kilometre bakımları oluyor. Hani bunlara zaman ve nakit ayırıyor insanlar. Ancak kendi kişisel bakımını yapmayabiliyorlar. Kendilerine o vakti ayırmayabiliyorlar. O nakdi ayırmayabiliyorlar. Burada çok önemli bir konu bu. Ya nasıl ki el yıkamayı artık öğrendik. 20 saniye boyunca yıkamamız gerektiğini, ne şekilde yıkamamız gerektiğini öğrendik ama bunu acı bir şekilde öğrendik. Kimilerimiz işte korona oldu, kimilerimizin yakınları oldu, kimimizin yakınları vefat etti.
Tabii, tabii.
Ama burada illa acı tecrübelerden geçerek öğrenmemiz gerekmiyor bunu. Yani çünkü bu çocukluktan verilmesi gereken bir eğitim. Burada özellikle ailelere ve öğretmenlere çok büyük bir şey düşüyor, görev düşüyor.
Yani diş fırçalamada en önemli kişisel hijyen ihtiyaçlarımızdan ne şekilde fırçalayacağımızı, bunun hani evet motomot bir yöntemi var ama kişiye göre de değişebiliyor. Yani kişinin diş etlerine göre, diş şekillerine göre, ihtiyacına göre bu diş fırçalama şekli nasıl olması gerektiği, macun kullanımı, bunlar değişebiliyor. Bu konularda yani diş hekimlerine danışabilirler. Rutin kontrollerde ben nasıl hani dişlerimi fırçalamalıyım, kaç kere fırçalamalıyım, nasıl fırçalamalıyım şeklinde bu alışkanlıkları kazandıkları zaman zaten acı tecrübelerden geçmeyeceklerdir.
Peki bir şey soracağım. Şimdi günde kaç kere fırçalamalı? Her yemekten sonra mı fırçalamalı yoksa günde rutin 3 kere fırçalamalı mı?
Ben şu şekilde öneriyorum. Yani bazen 3 kere hastalara fazla geliyor. Açıkçası yani ben de 2 defa yapıyorum. Şu şekilde sabah kalktığım zaman ve akşam en son yaptığım iş diş fırçalamak oluyor. Çünkü evet yatmadan önce ve özellikle gece fırçaladıktan sonra şunu çok görüyorum.
Yatarken yani.
Su içiliyor ya da ben dişimi fırçaladım ağzımda kötü bir tat kaldı, bir şeyler daha yiyeyim hani öyle yatayım gibi bir durum oluşuyor. Bu çok zararlı.
Yani diş fırçaladıktan sonra su içilmesin mi diyorsunuz?
Yani diş fırçaladıktan sonra su içilmesin. Su ihtiyacımız varsa yani suyumuzu içelim.
Ama bir dakika, su temiz bir şey. Niye bir sıkıntı yarasın ki?
Şu şekil şöyle söyleyeyim. Diş macunlarının içerisinde flor dediğimiz bir malzeme var.
Evet. Doğru.
Ve bunun belli bir süre dişlerimizin yüzeyinde kalması gerekiyor diş yüzeyimizde. Bu işlem görmeye devam ediyor diş minemizin üzerinde.
Mine için gerekli değil mi?
Evet, aynen.
Doğru mu?
Ama biz diş fırçaladıktan sonra su içersek, yani evet bir çalkalayıp tükürme hareketimiz oluyor.
Floru içmiş oluyoruz.
Su içtiğimiz zaman biz floru yutmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu hem kendi sistematik sağlığımız için zararlı olmuş oluyor. Hem de dişimizde hani beklemesi gereken o malzemeyi biz bekletmeden onu içeri göndermiş oluyoruz.
Peki bir dakika. Biz dişimizi fırçaladığımız zaman diş macunuyla floru biliyorsunuz gargara yaparak dışarı atıyoruz. Yine de kalıyor mu flor?
Evet, yani belli bir miktarda diş yüzeylerinde kalıyor. Zaten çok aşırı miktarda kalmasını istemiyoruz ama hani onu yutmak da şey değil, sağlıklı değil.
Tabii epifizine direkt baskılama yaptığı söyleniyor. Bir sürü şey.
Aynen öyle, o şekilde.
Komplo teorilerine girmeyeceğim ama
Yani su içmek sağlıklı bir şey. Yani çok kişinin ihtiyacına göre su içmesi gerekiyor. Ancak diş fırçalama yani diş fırçalamaya göre bakarsak hani akşam suyumuzu içelim. Günde kaç litre içmemiz gerekiyorsa o kotayı doldurduktan sonra akşam yatmadan önce yapacağımız son şey diş fırçalayıp yatmak olmalı.
peki akşam diyelim ki dişimizi fırçaladık. Suyumuzu da içmedik.
O flor kaldı.
Evet.
Bakterileşme yine de olur mu? Ağız mukozasında.
Ya tabii ki bütün gece boyunca ağız kuru kalıyor. Çünkü bizim tükrüğümüzün de bir temizleme etkisi var. Bütün gece boyunca ağız kuru kalıyor. Kuru kaldığı için o bakteriler yaşayacak ortam buluyorlar kendilerine. Onun oluşmaması, yani maksimum sürede tutmak için zaten bu şekilde bir fırçalama tavsiye ediyoruz. Zaten sabah kalktığımızda da yaptığımız ilk işin özellikle ağız bakımımız yani yüzümüzü nasıl yıkıyorsak ağzımızı da yıkamamız gerekiyor.
Ağız bakımımız. Mesela dil temizliği var.
Ağzımızı da temizlememiz gerekiyor. Aynen. Dil kazıyıcı dediğimiz böyle yani metalleri var, bakırları var, plastikleri var, tahtaları var. Nasıl yani tercih etmek isterlerse onunla dillerinin üzerine orada bir beyaz katman var. Zaten sabah uyandıklarında aynaya bakarlarsa bunu görebilirler.
O katman nedir?
Bu katman yani bakterilerin oluşturduğu toksik atıklar ağız içerisinde bu şekilde bir yapılaşmaya yol açıyor.
O toksik atık mıdır? Oo, bilmiyordum.
Aynen. O toksik atıkları uzaklaştırmamız gerekiyor. Daha sonrasında yine diş bakımımızı yapıyoruz. Yani mümkün olduğu kadar ben her gün diş ipi de kullanımı tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü
Diş ipi çok gerekli mi peki?
diş aralarına diş fırçası ulaşmıyor. Bu yüzden diş ipi kullanımı önemli. Yani bazen hastalar hani hangi macun diye soruyorlar. Ama macundan daha da önemlisi diş ipi ve fırça seçimidir. Bunun için de kendi hani hekimlerine muayene olduktan sonra uygun olanını danışabilirler. Bu şekilde sabah ve gece olacak şekilde.
Sizin hastalarınız genelde hangi yaş grubuna ait? Yoksa genel mi hastalarınız?
Yani çok değişken çocuk hastalarımız da var. Hani 3-4 yaşlarında da oluyor. 50-60 yaşlarında hastalarımız da var. Kişinin ihtiyacına göre tedaviler uyguluyoruz.
Peki genelde hangi operasyonları yapıyorsunuz? Diş anlamında mesela implant yapıyor musunuz?
Şöyle,
Ortodonti eğitiminiz var mı?
evet şöyle, ben çocuklarla çalışmayı seviyorum. Çocuklarla iletişim kurmayı seviyorum.
Daha çok. Hı hı.
Onun dışında estetik çalışmayı seviyorum. Yani estetik bakış açımın kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Yani daha ince ayrıntılarla uğraşmayı sevdiğim için. Zirkonyum, işte porselen kaplama.
En sonu galiba zirkonyum galiba. Şu anda en revaçta olan tahmin ediyorum.
Değişiyor tabii ki. Hani e.max dediğimiz daha doğal çalışılan hani materyaller de var. Hani bunların aslında altyapısı hemen hemen aynı ama hani geliştiriliyor. İhtiyaca göre belirliyoruz onu. Hastanın ihtiyacına göre.
Zirkonyumun diş etiyle ilgili şeyi, bağışıklığı ve birbirine olan adaptasyonu daha iyi galiba metale göre. Doğru mu?
Ya şöyle bazı hastalarda metaller diş etlerinde sıkıntı yaratabiliyor. Hani nadir de olsa. Bununla ilgili alerjiler falan da görülüyor. Hani sıklıkla görmüyoruz ama nadiren de olsa görebiliyoruz. Zirkonyum daha estetik, daha yeni, daha teknolojik.
Ve daha
Dayanıklı şu anda herhalde.
yani öyle söyleyebiliriz. Hemen hemen eş dayanıklılıkları ama çoğunlukla tercih ediyoruz.
Eskiden mesela amalgam dolgular vardı.
Evet, estetik değildi onlar.
Cıvayla gümüşü eskiden ama çok dayanıklıydı mesela. Şimdi mesela Florid'den aklıma geldi de mesela orada da civa salınımı yapıyor.
Civa salınımı yapıyorlar.
Mesela onu yasakladı Sağlık Bakanlığı bildiğim kadarıyla.
Evet.
Artık çok hani eskiler eğer ağzında amalgam dolgu kalmışsa onları bile sökün alın diyorlar. Zaten orada problem olan amalgamın kendisi değil, amalgamı sökerken çıkan civa buharı bildiğim kadarıyla. İnsanın onu soluması ya da yutması filan.
Yani evet öyle söyleyebiliriz ama bu dozajla alakalı bir şey. Yani aslında biz bulunduğum yani radyasyon zararlı bir şey. Hani bunu hepimiz biliyoruz ama bulunduğumuz yerde bir sürü radyasyona maruz kalıyoruz.
Evet. Elbette.
Ama hangi radyasyonun bizim son eşiğimiz olduğunu, hangi yerden gelecek radyasyonun bize zarar verecek olduğunu bilmiyoruz mesela.
Tabii.
Aynı şekilde mesela o kişi ne kadar civaya maruz kaldı? Mesela balıkta da var hani civa. Ne kadar maruz kaldı?
Mesela Marmara'dan balık yiyorsanız yememeniz tavsiye olunur. Çünkü niye? Marmara'nın dibi bütün serbest radikallerle dolu. Civa, kurşun, bir sürü şey var. Ve o balığı yediğin zaman direkt o civayı yemiş oluyorsunuz.
Evet, yani o son dozajımızın hani hangi yerden alacağımızı bilmiyoruz. O yüzden dikkat etmemiz gerek.
Sizin İzmir'deki balıkların durumu nedir?
İzmir'deki balıklar güzel, lezzetli yani.
Yani Ege'de tutulanları yiyorsunuz galiba, değil mi? Doğru mu? Yoksa
Vallahi yiyoruz ama nereden aldın, nereden çıkıyor onlar bilmiyorum. Birkaç bildiğimiz balıkçımız var, onlardan alıp yiyoruz.
peki. Çok da güzel konuştunuz. Ne güzel. Yani ağız sağlığı ile ilgili insanlara ne mesaj vermek istersiniz? Son cümlenizi alayım ve programı kapatayım ben.
Yani şöyle, hijyen kurallarına hani dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Dental hijyen önemli. Diş fırçalamaya önem versinler. Kendilerini ihmal etmesinler. Kendilerine baksınlar. Bir de özellikle bu maske taktığımız dönemde bazı diş hekimliği bölümleri revaçta. Yani mesela diş teli takmaya korkan hastalarım vardı veya böyle estetik açıdan tereddüt yaşayan hastalarım vardı.
Şimdi takabilirler diyorsun.
Hani ben ne yapacağım, diş tellerim gözükecek gibisinden. Şimdi bu maskeli dönemde zaten maske takıyorum diye bu şekilde tedavilere başlayabiliyorlar. Ya da zirkonyum kaplama, estetik gülüş yaptığımız, gülüş tasarımı yaptığımız hastalar var. Onlar belli bir dönem hani dişleri yapılırken, yapıldığı aşamada hani estetik açıdan kötü görüntüler olabiliyor. 2-3 günlük bir dönem. O ara zaten ben maske takıyorum, zaten hani görünmüyor mantığıyla bu tarz tedavilere yöneldiler.
Tedavilere dönebilirler diyorsunuz.
Yani bilinçli olsunlar. Özellikle çocuklarını erken yaşta, yani ilk dişi çıktığından itibaren bir diş hekimine getirsinler. Çünkü biz onlara o dişlere nasıl bakması gerektiğini gösteriyoruz. Çünkü nasıl ki bir çocuk 6-7 yaşlarına kadar kendi bağcığını bağlayamıyorsa kendi dişlerini de fırçalayamıyor. Bu yüzden burada görev ailelere düşüyor.
Bunu üstlenmeleri gerekiyor ailelerin. Çünkü süt dişleri düşüyor evet, ama o sorumluluk, yani o daimi dişlerine bakma sorumluluğu küçük yaşlarda başlıyor. Bunların eğitimini veriyoruz. Çekinmesinler, korkmasınlar. Hani kendi sağlıkları için, kendilerini ihmal etmemek için rutin kontrollerine 6 ayda bir, en fazla yılda bir kere, hani en azından bir görünsünler, bilgilensinler. Vereceğim mesaj bu şekilde.
Bir dişçiden korkarlar, diğeri iğneciden korkarlar biliyorsunuz.
Benim elim hafifmiş, öyle söylüyorlar.
Öyle mi?
Ben o yüzden kendi kliniğimi açma konusunda hastalarımdan böyle bir destek aldım. İşte her tedaviden sonra aa bu kadar mıydı, işte oldu mu, bitti mi gibi tepkilerle karşılaştım. Bunun sonucunda da hani inanmadım başlarda, nasıl ya, hani iğne yapıyorum, nasıl daha az acıyabilir ki falan diye böyle kendi kendime düşünüyordum. Sonra da dedim ki demek ki böyle bir şey var, hani fazla sorgulama, hani yürü yolunda git diye.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için, bilgilerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.